Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulullah ve ala alihi ve sahbihi ve ezvacihi ve zürriyeti ve sellem. Hafız İbni Hacer el-Askalani rahmetullahi aleyhin Bulugul Meram adlı eserinin tercümesinin Türkçe şerhi olan ve Ahmet Hoca tarafından Türkçe'ye kazandırılmış olan Selamet Yollarında Namaz kitabında cemaatle namaz bölümünde okumaya devam ediyoruz. 430 nolu hadis-i şerif. Ve an Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem re'a gördü. Fi ashabihi teahhare. Ashabının saflarda tehir etti. Yani geri durduğunu gördü. Fekale ve hemen dedi ki tekaddimu, öne gelin. Feetemmu bi, ve öne gelin. Benim yanımda bana tabi olarak uyun. Vel ye'teme bikum men ba'dekum. Arkanızda olanlar da size uysun. Tekrar okuyoruz. 430 nolu hadis-i şerif. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet edilmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabında bir gerileme, geride kalma görmüş ve ilerleyin de bana uyun, sizden sonrakiler de size uysun buyurmuştur. Bu hadis Müslim'de rivayet edilmiştir. Herhalde ashab-ı kiram Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yaklaşmaktan geri durmuş olacaklar ki bana uyun, yani benim fiillerime uyun ki sizden sonraki olanlar, daha sonraki saflar da sizin fiillerinize bakarak bana uymuş olsunlar demek istemiştir. Hadis-i şerifte imamı görmeyenlerin önlerindeki safta olanlara tabi olmalarını olabileceklerine delil vardır. İlk safta bulunmaya teşvik ve ondan uzaklaşma için uzak durmanın doğru olmadığını aynı hadisten anlaşılmaktadır. Bu hadisin tamamı şöyledir denmiştir. Bir kavmi gerileye gerileye nihayet Allah-u Teala kendilerini geriletir. Yani saflarda bir kavim gerileye gerileye, geri dura dura Allah da onları geri bırakır. Yani namaz saflarında geri durmanın yanlışını burada anlatmış oluyor. Cemaatle namaz konusunda başka bir hadiste buluşmak umuduyla Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.